Marcus Aurellius. Düşünceler. Üçüncü Kitap. bir. İnsan, yaşamının günden güne tükendiğinin ve kendisine aslında çok az bir zamanın kaldığının farkında olmalıdır. Ancak daha uzun yaşasa bile zihninin değişmeden ve tanrısal veya maddesel şeyleri kavramak adına gereken bilgiye sahip olmak için bozulmadan kalacağının garantisi yoktur. Bunama başladığında kuşkusuz nefes alıp verme, beslenme, hayal kurma, dürtü ve benzeri yetiler insanı yarı yolda bırakmayacaktır. Ancak insanın kendi kendini yönetmesi, görevini doğru yapması, duyularına tam olarak güvenmesi, hatta kendi ölümüne karar vermesi gibi kusursuz bir kavrama gücü gerektiren tüm bu güçleri zamanla azalacaktır. Öyleyse sadece ölüm bize her gün yaklaştığı için değil, çoğu zaman kavrama ve anlama yetimiz bizi ölümden daha önce terk ettiği için acele etmeliyiz. iki. Doğadaki öteki olgulara bağlı, açıklanamaz bir büyüsü ve çekiciliği olan, hatta bazen tesadüf sonucu oluşan olguların da farkında olmalıyız. Örneğin bir somun ekmeğin pişerken oluşturduğu çatlak normalde fırıncılık etiğine aykırı bir görüntü oluştursa da hoşumuza gider ve iştahımızı kabartır. İncirler de olgunlaştığı zaman yarılırlar. Olgunlaşmış zeytinlerde yaklaşmakta olan çürüme süreci zeytine ayrı bir güzellik katar. Eğilen mısır başakları, aslanın çatık kaşları, yaban domuzunun ağzından çıkan köpükler ve daha birçok şey kendi başına güzel olmaktan çok uzaktır ancak bunlar doğal sürecin parçası oldukları için doğanın bir süsü haline gelirler. Bakanda güzel duygular uyandırırlar. Öyle ki bu tür şeylere duyarlı, onlara daha derinden bakabilen bir insan, doğayla bağlantılı herhangi bir olguyu anladığında zevk almaya başlar. Böyle bir insan, vahşi hayvanların şiddetle açılan çenelerine bakmaktan, heykeltıraş veya ressamların sunduğu eserlere bakmaktan daha az keyif duymaz. Aynı şekilde onun faziletli gözleri, yaşlılığın olgunluğu ve zarafetini en az gençliğin çekiciliğinin gördüğü kadar iyi görecektir. Bu tür güzellikler herkese değil, sadece doğayı sevip ona kalpten bakabilenlere görünecektir. üç. Hipokrates birçok hastalığı iyileştirdikten sonra kendisi hastalanıp öldü. Keldani kavmi birçok kişinin ölümüyle ilgili kehanetlerde bulunurdu ancak sonra onlar da kendi yazgılarından kaçamadı. Alexandros, Pompeius ve Gaius Caesar savaşta birçok şehri yakıp yıkarak on binlerce atlı ve yayayı kılıçtan geçirdi. Sonunda kendileri de bu hayattan ayrıldı.
Heraklitos, dünyanın ateşle yok olacağına dair onca teoriden sonra öldüğünde vücudu su toplamış, cesedi inek gübresiyle sıvanmıştı. Demokritos'u bir böcek sokması yok etti. Sokrates'i ise başka bir tür böcek. Bütün bunların anlamı nedir? Gemiye bindin. Yolculuğunu tamamladın. Tekrar limana geldin. Gemiden indin. Başka bir yaşamdaysan orada da Tanrı olacaktır. Eğer bir hiçlikteysen en azından artık acı ve haz duymayacaksın. Aşağı olduğu halde hizmet ettiğin bedeninin kölesi olmaktan kurtulacaksın. Çünkü koruyucu ruh, zeka ve ölümsüzlüğü simgeler. Beden ise toprak ve çürümüşlüğü. Eğer ortak fayda adına yapmıyorsan başkalarını düşünerek kendi hayatını ziyan etme. Çünkü başkalarının neyi, neden ve nasıl yaptığı, ne söylediği, düşündüğü ya da tasarladığı ile çok fazla ilgilenirsen diğer işlerini ihmal etmiş olursun. Böyle şeyler ruhunun savunmasını yıpratacaktır. Amaçsız düşünceleri, boş şeyleri ve hepsinden önemlisi kötü düşünceleri hayatına çekmiş olursun. Ansızın biri sana şu anda ne düşünüyorsun diye sorduğunda hiç duraksamadan şunu şunu diyerek rahatlıkla cevap verebileceğin şeyleri düşünmelisin. Bu açıkça tüm sadelik ve nezaketinle senin haz ya da keyif, rekabet, kıskançlık, kuşku ve itiraf etmekle insanın yüzünü kızartacak bütün öteki şeyleri aklından geçirmeyi reddeden biri olduğunu gösterir. Kendini en iyiler arasında olmaya adamış, deyim yerindeyse bir rahip, tanrıların bir hizmetkarı gibi olan böylesi bir insan, içindeki gücün farkındadır. Bu güç onun zevklerinden arınmasını, acıdan kaçınmasını, kendine yapılan hareketlerden etkilenmemesini ve kötülüklerden sıyrılmasını sağlar ve onu adeta tüm yarışmaların en soylusu olan, hiçbir tutkunun onu yenmesine izin vermeme yarışmasında şampiyon yapar. O adaletle kuşanmıştır. Başına gelen şeyleri tüm kalbiyle kabul eder. Tanrı'nın yazgısına boyun eğer. Toplumsal bir ihtiyaç değilse başkalarının ne söylediği, yaptığı ya da tasarladığı üzerine hemen hemen hiç kafa yormaz. Kendini yalnızca görevini gerçekleştirmeye adar. Evrendeki yazgısına odaklanır. Yazgısının iyi olduğuna inanarak üzerine düşenleri de en iyi şekilde yapmaya çalışır. Herkese pay edilen yazgı aynı zamanda her şeyin yazgısıdır ve hep onunla birliktedir.
Tüm rasyonel varlıkların birbiriyle bağlantılı olduğu, tüm insanlara karşı duyulan sevginin insanın doğasında olduğunu unutmaz ancak tüm insanların değil, sadece doğayla uyum içinde olan insanların düşüncelerini umursar. Diğer türlü yaşayanların evde veya dışarıda gece gündüz nasıl davrandıklarını, kimlerle ve nasıl arkadaşlıklar kurduklarını göz önünde bulundurur. Böylece kendilerinden bile hoşnut olmayan insanların övgüsüne değer vermez. beş. Eylemlerinde ne isteksiz, ne bencil, ne akılsız, ne de yapmacık ol. Düşüncelerini çok fazla allayıp pullayıp süsleme. Dedikodu yapmaktan ya da işgüzarlıktan kaçın. İçindeki tanrısal güç sana gerçek bir insan, bir yaşlı, bir devlet adamı, bir Romalı, bir lider olarak yemine veya herhangi birinin tanıklığına ihtiyaç duymadan hayatın çağrısına hazır olabilmen için yol göstersin. Bununla birlikte neşeli ol. Başkalarından gelen yardıma ve huzura muhtaç olmadan kendi ayaklarının üzerinde durmasını bil. altı. Eğer insan hayatında adaletten, hakikatten, ağırbaşlılıktan ve mertlikten daha yüce, kısacası davranışlarının usa uygun olmasını sağladığı için kendinden ve aynı zamanda kontrolün dışında sana yazılan yazgıdan, tatmin olmuş bir zihinden, yani bunlardan daha iyi bir şey bulursan, ona tüm kalbinle sarıl ve bulduğun şeyin keyfini çıkar. Fakat hiçbir şey sana tüm dürtülerine egemen olan, tüm düşüncelerini süzgeçten geçiren, Sokrates'in dediği gibi kendini tüm duyuların dürtülerinden ayırıp sadece insanlığa ve Tanrı'ya adayan, içindeki kutsallıktan daha iyi görünmüyorsa, diğer tüm şeyler bununla kıyaslanınca sana daha değersiz geliyorsa, işte o zaman, işte o zaman içinde başka hiçbir şeye yer verme. Çünkü bir kez yolundan saparsan, kendi içindeki en iyiye karşı gereken saygıyı göstermezsin. İnsanın ussal olarak iyinin yerine çoğunluktan gelecek övgüyü, zenginliği, güç ve zevk peşinden koşmak gibi şeyleri koyması doğru değildir. Bütün bunlar bir an için kabul edilebilir gözükse de, bizi ansızın ele geçirip yanlış yola sürükleyebilir. Öyleyse en iyi olanı açıkça ve özgürce seçip buna devam etmelisin. En iyi olan sana en yararlı olandır. Eğer ruhsal olarak yararına bir şey seçmişsen ona sıkı sıkı tutun. Eğer bedensel olarak yararına bir şey seçmişsen onu seçmiş olduğunu kabul edip tüm alçak gönüllülüğünle seçimini sürdür.
Dikkat etmen gereken şey bunun ayrımını tam olarak doğru yapmandır. Verdiğin sözü tutmamana, onurunu zedelemene, birinden nefret etmene, şüphelenmene ve ona lanet etmene, duvarların ya da perdelerin arkasında kalması gereken şeyleri açığa çıkarma arzusu duymana neden olacak hiçbir şeyi kendine yararlı sanma. Her şeye karşı içindeki kutsallığı seçen, kendini ona adayan insan, sahnedeymiş gibi trajik bir tavır takınmaz. Ne yalnızlık ne de kalabalıklara ihtiyaç duyar. En önemlisi de ne ölümü arar ne de ondan kaçar. Ruhunun bedeninde ne kadar kalacağı önemsizdir onun için. Hemen anında yeryüzünden ayrılması gerekse bile, diğer tüm yerine getirmesi gereken işlerinde olduğu gibi buna da hazırdır. Yaşamı boyunca ruhunu, düşünebilen sosyal bir varlığa yakışmayan bir durumun içine sokmaktan kaçınır. Sade ve arınmış bir insanın ruhunda çürük, iltihaplı veya kirli hiçbir şey bulamazsın. Bir aktörün oynayacağı bölüm bitmeden ya da rolünü sonlandırmadan sahneden ayrılmaması gibi, kader de böyle bir insanın canını nihai amacına ulaşmadan almayacaktır. Böyle birinin içinde ne dışsal şeylere aşırı bağlılık, ne kopukluk, ne çok alışılmış veya gizli, ne de hesabı verilmeyecek bir şey vardır. dokuz. Yargı yeteneğine güven. Çünkü zihninde mantığına veya doğaya aykırı hiçbir fikir belirmemesi buna bağlıdır. İşe yaramaz yargılardan kurtulmamızı, insanları sevmemizi ve tanrılara itaat etmemizi yargı yeteneğimize borçluyuz. on. Bu birkaç şey hariç her şeyi bir kenara bırak. Herkes sadece kısacık bir an olan şimdiki zamanın içinde yaşar. Geriye kalan zaman ya yaşanmış bitmiştir ya da bilinemez bir gelecektir. Yaşadığımız kısa bir zamandır ve onu da dünyanın küçük bir köşesinde geçirip gider herkes. En uzun süren şöhret bile kısadır. Çoktan ölmüş birini tanımak bir yana, kendini bile tanıyamadan ölmeye yazgılı zavallı ölümlüler tarafından oluşturulmuş bir şöhrettir. on bir. Buraya kadar ifade ettiğim ilkelere bir yenisini daha eklemeliyim. Kendini senin imgelemine sunan her şeyi doğru bir şekilde tanımla veya betimle. Öyle ki onun özünü, bütünüyle ne olduğunu görüp ayırt edebilesin. Kendine o şeyin özel adını, onu oluşturan parçaları veya neye ayrışacağını da söyleyebilesin.
Hiçbir şey zihni, yaşamda karşılaşılan her bir şeyi araştırma gücünden ve bu şeyleri incelerken bir yandan da evrenin yapısının nasıl olduğu, onların evrende ne işe yaradığını, bütün karşısındaki önemini, yanında diğer tüm kentlerin yalnızca birer barınak olarak kaldığı, en önemli kentin yurttaşı için ne ifade ettiğini düşünmekten fazla yüceltmez. Zihninde bir izlenim bırakan bir nesnenin ne olduğunu, nelerden oluştuğunu ve ne kadar dayanıklı olduğunu düşün. Aynı zamanda bu şeyin hangi erdemi gerektirdiğini de düşün. Nezaket, cesaret, doğruluk, sadakat, sadelik, bağımsızlık veya herhangi başka biri. Böylece her durum için şöyle diyebilirsin. Bu Tanrı'dan geliyor veya bu kaderin iplerinin birleşip iç içe geçmesinden ya da bir tür savaş veya rastlantı sonucu meydana geliyor. Ya da bu benim kendi soyumdan, ailemden, arkadaşlarımdan, doğayla uyumlu olanın ne olduğu hakkında bilgisi olmayan birinden geliyor. Ama ben öyle değilim. Bu yüzden ona doğal ve sosyal yasaların gerektirdiği gibi nazikçe, adilce davranıyorum. Kendi başlarına ne iyi ne kötü olan şeylere de hak ettikleri değeri vermeye çabalıyorum. on iki. Eğer sana verilen görevi kararlı, gayretli ve nazik bir şekilde yerine getirirsen, bunu yaparken mantık ilkelerini gözetip ama yine de içindeki tanrısallığın saflığını da her an onu temsil edebilecekmişsin gibi korursan, kendi arzularını bir kenara koyup isteksizlik duymadan her zaman doğayla uyum içinde yaşar ve söylediğin her şeyde cesurca, samimi olursan iyi bir hayat sürersin. Kimse de sana engel olamaz. on üç. Cerrahların bıçaklarını ve aletlerini acil durumlar için her zaman yanlarında taşımaları gibi sen de ilahi ya da insani şeyleri anlayabilmen ve en küçük eylemleri bile bu ikisini birleştiren bağı hatırlatacak şekilde yapabilmen için gerekli ilkeleri kafanda her zaman hazırda tutmalısın. Bunu ihmal etmek, tanrılara ve insanlara karşı görevini eksik yapmana neden olur. on dört. Oyalanmayı bırak. Kendi yazdığın anıları, yaşlılığın için kenara ayırdığın kadim Yunan ya da Romalıların notlarını ve başkaları tarafından yazılan koleksiyonlarını belki de tekrar okuyamayacaksın. Öyleyse acele et ve hedefine doğru ilerle. Boş umutları bir kenara bırak ve eğer kendine değer veriyorsan, hala yapabiliyorken kendi kendinin yardımına koş.
on beş. Sözcüklerle ifade edilen her kelimenin anlamını herkes bilmez. Örneğin çalmak, ekmek, satın almak, ne yapılması gerektiğini görmek. Bunları kavramak için gözlerimiz yetmez. Ancak başka bir tür görüş gerekir. on altı. Beden, ruh ve zihin. Duyular bedenimize, dürtülerimiz ruha ve yargılarımız zihne aittir. Duyularımızı kullanmak hayvanlarla ortak yanımızdır. Tutku rüzgarları tarafından oradan oraya savrulmak vahşi hayvanlarla, en zavallı insanlarla, Phalaris'le ve Neron ile ortak yanımızdır. Bize uygun gözüken görevlerde zihnimizi kullanmak ve tanrılara inanmayan, ülkesine ihanet eden ve kapalı kapılar ardında günah işleyenlerle paylaştığımız bir özelliktir. Gördüğünüz gibi tüm bunları ortak olarak paylaşsanız da iyi insan için geriye şu mükemmel özelliği kalır. Ona yazılan, başına gelen tüm şeyleri olduğu gibi içtenlikle kabul etmek, göğsünde taht kuran tanrısallığı kirletmemek, sükunetle koruyan imge kalabalığıyla onu huzursuz etmemek, Tanrı'nın buyurduğu gibi her sözünde doğruluğu, her davranışında adaleti gözetmek. Diğerleri onun sadelik, alçak gönüllülük ve hoşnutluk içinde yaşadığına inanmasa bile onlara kızmaz. Onu saf, dinginlik içinde ve her zaman hazır şekilde kaderine boyun eğerek varması gereken nihai sona ulaştıracak yolundan sapmaz.